İkimiz attık diyor ya. İkimiz attık diyor. Benzin döktük diyor. Peçete istedi benden diyor. Peçeteyi attı diyor. Kuyu patladı diyor. Onu burada bırakıp gitmeyeyim diyor. Söz verdim söz. Oğlum dedim onları dışarıda gezdirmeyeceğim annem dedim. Sen burada. 19 yaşındaki oğlum buraya gömdüm bak böyle. Ondan beraber ben de öldüm. Benim çocuğum hiçbir suçu yoktu. 7-8 kişi toplandılar. Benim çocuğumu tuzak kurdular, öldürdüler, kuyulara attılar, yaktılar Hasan'ımı. Yaktılar kuzumu, ben oğluma söz verdim. 4 tanesi dışarıda dışarıda. Onlar gezip duruyor analarının yanında. Oğlumla beraber beni de öldürdüler, beni de öldürdüler. Ben bunu burada bırakıp gidemiyorum. Ne işin var annem buralar, sen her yerlere yakışıyordun, buralara yakışmıyorsun kuzum diyor. Herkes cezasını çekecek sonuna kadar. Ne kadar tehdit ederlerse etsinler. Hasan Akköse, İsmail Yalçın'ı bu çocukları öldürdüler. Haziran'ın 9'unda 8-9 kişi tuzak kurdular çocuklara. İfadelerinde hepsi var. Çocukları öldürdüler. Av tüfeğinle benim oğlumun kafasını sıkmışlar. İsmail Yalçın'ın sırtından vurmuşlar. Bu çocukları öldürdüler. Kuyuya attılar. Yaktılar. 45 saat kazıldı, bu çocuklar öyle çıktı. 9 kişi girdi içeri. 9 kişiyi tutukladılar. İkisini bir bıraktılar. Ya ifadeleri aldım. İfadeleri aldım, okudum. Kaç aydan beri uğraşıyorum. Kaç ay oldu? Bak Hasan G öleli bir seneyi geçti. Kaç ay oldu ya? Yalnız başıma uğraşıyorum. Daha beni tehdit ediyorlar. Ortada babası yok. Senin oğlun değil mi bu? Senin akrabaların öldürdü deyince bana kızıyor. Şu anda içeride 3 kişi kaldı. Beraber attık diyor ya, arabanın bagajını beraber attık diyor. Gittik benzini beraber aldık. Kuyuya beraber aldık. Attık, yaktık diyor ya. Bunları bas bas bağırıyorlar. Serbest bırakıldılar. Birinci mahkeme olmadı da. Birinci mahkeme daha Temmuz'un 14'ünde. Bunlar her şeyi ifadelerinde biz yaptık diye bağırmalarına rağmen mahkeme olmadan bunlar şu anda dışarıda. Dışarıda olmaları imkansız. Kaç aydan beri uğraşıyorum ben. Tek başıma uğraşıyorum. Beni tehdit ediyorlar. Benim çocuk söylemedikleri gibi beni tehdit eden bir de Yaşar Akköse kendisi çocuğun babası. Hasan kendi halinde bak. Hasan'ın hiç somurttuğunu göremezdiniz. Güler, herkesle konuşur, herkese yardım eder. Hiç kimseye zarar olmayan bir çocuktu. Sonuna kadar peşindeyim. Sonuna kadar. Asla bırakmam. Ne kadar tehdit ederlerse etsinler, ne kadar şikayet ederlerse etsinler. Ben bunu buraya gömdüm. Ben onun yüzüne bakmaya kıyamazdım. Ben nasıl yandıysam bak, benim ciğerlerim nasıl yanıyorsa ben ömür boyu bunun acısını çekeceğim. Ben ölene kadar bunun acısını çekeceğim. Ben nasıl yanıyorsam onlar da yansın. Herkes cezasını alacak. Ben sağ olduğum sürece peşini bırakmayacağım. Ben onu burada bırakıp gidemiyorum. Arkamdan bakıyor anne. Sen beni burada niye bırakıyorsun diyor bana.
Benim oğlum her giydiği yakışıyordu. Her şey yakışıyordu benim çocuğuma. Benim çocuğum güzel gözlendi. Bak bakın nasıl kıydınız ya. Ha? O gülüşü, o yüzün bakın bakın nasıl sıktınız. Ben onu öpmeye kıyamıyordum, öpmeye. Allah aldılar canımı, aldılar beni aldılar. Ben bir taraftan evlat acısı yaşıyorum. Bir taraftan adalet diye bağırıyorum. Hak mı bu ya? Hakkımı helal etmiyorum bak. Bunu, bu katilleri bırakan hakime, savcıya asla hakkımı helal etmiyorum. Bu işin peşini de bırakmıyorum.
Çok da güzel yapmışsın.
Ben bunu çiçek dikmeliyorum. Oh, benim güzel çocuğumu ne etmişler, benim oğlumun gururlar ne işi var benim yavrumun.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Ben de sen bak, herkes senin için geldi kuzum.
Burada gördüğünüz gibi bir ana evladını kara toprağa, ufacık çocuğunu yerin 3-4 metre altına buz gibi sopsoğuk toprağın altına gömüp akşam evine dönmek zorunda. Her gün bunu yaşıyor. Çocuğunun mezarı başında ağlıyor. Bu ana ne istiyor? Biz onu düşünüyoruz. Bu ananın istediği ne? Evet, iddianame hazırlanmış. Gerçek sorumlular hakkında en yüksek hadden ceza verilmesi istenmiş. Ama gerçek sorumlular mı? Acaba işin o boyutunu irdeliyoruz daha çok. Ne kadar gerçek sorumlular içeride? Şimdi bu olaya karışan 9 tane kişi var. Bunlardan sadece şu an 3'ü tutuklandı. 3'ü hakkında iddianame hazırlandı. Bu ana niye ağlıyor? Biz niye buradayız? Bu kadıncağız niye her gün canım yanıyor, canım yanıyor diye bas bas bağırıyor? Artık sosyal medyanın yerli ve görsel basının dikkatini, sizlerin de dikkatini çeken işin bu boyutu neden? Bu ananın acısı neden? Dinmeyen sancısı neden? Çünkü gerçek suçlular dediğimiz o tabir vardı ya, o gerçek suçlular dışarıda şu an elini kolunu sallayarak geziyorlar. Ceza yargılamasının amacı nedir? Maddi hakikate, olayların gerçek yüzüne, iç yüzüne, iç vehçesine ışık tutmak ve gerçek sorumluları, gerçek suçluları cezalandırmak, ceza adaletini sağlamak. Ceza adaletini sağlayarak da mağdurların olsun, böyle gözü yaşlı geride kalanların olsun acılarını bir nebze dindirebilmek. Amaç bu. Yargılama niye yapılıyor? Hakimler niye oturuyorlar, o savcılar niye yerlerine, pozisyonlarını alıyorlar, o mahkemeler niye kuruluyor, devlet bu kadar masrafı niye yapıyor? İşte bu ulvi amaç için gerçek suçlar ortaya çıksın, maddi hakikat aydınlatılsın diye. Maddi hakikat, maddi gerçek, o büyük doğruya ulaşmak, o ulvi amaca hizmet etmek için kurulan mahkemede sadece 9 kişiden 3'ü hakkında iddianame hazırlanıyor ve diğer asıl sorumlu diye gördüğümüz, diğer asıl sorumlu olarak gördüğümüz 3 kişinin yanında yine asıl sorumlu olarak gördüğümüz o 2 kişi şu an elini kolunu sallayarak geziyorlar. Sadece aşikare suçlu olan bu 3 kişiye iddianame hazırlayan Sayın Savcım, diğer geride kalan Bizce aşikare suçlu olduğu her türlü hazırlık dosyasındaki ifadelerden, kolluk araştırma raporlarından ve kendi verdikleri savcılık olsun, karakol olsun, buralarda verdikleri ifadelerden açıkça suçlu oldukları belli olan bu iki kişi hakkında neden iddianame hazırlamamış? Sanki suça hiç karışmamışlar gibi. Herhangi bir tedbir dahi uygulamaksızın salıveriyorsunuz. Yani bu adamlar yarın yurt dışına çıkabilirler. Yurt dışı yasağı dahi konmamış. İmza yasağı vesaire bunları geçtim. Yani kaçabilirler. Bu adamları bir daha tutup da yargılatma imkanımız da yok. Olayları maddi boyutuyla, yani olay örgüsüne ve olay mahallindeki konuşlanmaya göre anlatacağım. Bunlar sanki asgari bir operasyon yapılıyor. Çok büyük böyle vatan haini bir terörist ele geçirilecekmişçesine taraçalı bir arazide mevzileniyorlar. 20-30 metre kadar aralıklarla konuşlanıyorlar. Ellerinde silah, yani tam teçhizatlı, tam teşkilatlı olarak orada bulunuyorlar. Tutuksuz yargılanan da diyemiyorum, yargılanmıyor da. Çünkü hakkında iddianame hazırlanmamış kişi yargılanmayan kişidir. Yani şu an tamamen serbest. Sizin benim gibi başında hiçbir adaletin kılıcı sallanmayan bir insan. Yaptığı her şey yanına kar kalan insan. Suçlu olduğu ayan beyan açıkça, hani hiçbir hukuki bilgisi olmayan bir insanın bile bu kişiler suçludur dediği 3 kişi hakkında savcı iddianame hazırlamış. Bizim derdimiz bu asıl altta kalan gözcüler niye yargılanmıyor? Niye bunlar hakkında iddianame hazırlanmadı? Neden bunlar tutuksuz dışarıda, tutuksuz olarak yargılanıyor bile diyemiyoruz diyorum ya, yargılanmıyorlar. Haklarında herhangi bir iddianame yok. Adli kontrol tedbiri dahi uygulanmamış bunlara. Yarın Ayvalık'tan Yunanistan'a oraya buraya kaçabilirler. Yani biz bu insanları bir daha tutup da maddi vakayı anlatmaları için mahkeme salonunda dinleyemeyeceğiz. Bir daha böyle bir imkanımız olmayacak. Çocukların kıyafetlerini, cüzdanlarını, telefonlarını, her türlü kişisel eşyalarını, kanlarını temizliyor, kanlı elbiselerini yok ediyor. 5 tane tüfek var ortada, onları da saklıyor. Hala da nereye koyduğunu söylemiyor. Bak, bu da yetmediği gibi çocuklar yansın diye birlikte benzin almaya giden, benzini döken, o gece çocukların üzerine cesede kuyuda benzini döktükten sonra ilk ateşi atan, yandılar mı diye baktığında yüzü birinci dereceden yanık olan adam, şu anda dahi yüzünde yanık izleri olan adam, o gün o gece bir numaralı yardımcısı, şu an dışarıda serbest gezinen adam. Yetkililer tarafından bu olay aydınlatılırsa bu çocuğun neden öldürüldüğünü de anlayacağımızı düşünüyorum. Bizler adalet kanadı olarak çaresiz değiliz. Elimizden geldiğince çalışacağız. Dosyayı suçluların, bu işe karışan herkesin, iştirak iradesi taşıyan herkesin cezalandırıldığını görene kadar uğraşacağız.